Ali İhsan Parlatan Başkan, İYİ Parti İl Başkanı olarak e, güzel görevler yaptı. E, belediyeyi kazanma sürecinde de il başkanıydı. E, tabii ben biraz önce bahsettiğim gibi diğer partilerin iç işleri e, çok da bizi e, bizzat birincil dereceden tabii dolaylı olarak ilgilendiriyor sonuçta siyaset yaptığımız için ama e, öncelikli olarak birincil olarak bizi çok da e, alakadar etmiyor ama e, Ali İhsan Başkan e, süreç içerisinde bizle olan ilişkileri de, şehrin vekilleriyle olan ilişkileri de, e, belediye başkanıyla olan ilişkileri de gayet pozitifti. E, kendisine sonraki siyasi hayatında da başarılar diliyorum gerçekten. E, hani dediğim gibi e, sonuçta hep beraber siyaset arenasında, sahada çalıştığımız için e, farklı siyasi partilerin il başkanlarının tavırları, söylemleri hepimizi ilgilendiriyor. Hepimizi e, kucaklayıcı bir dil var, bir de e, kavga edici bir dil var.
Evet.
Ali İhsan Parlatan Başkan o süreç içerisinde biz de herhangi bir problem yaşamadan gayet e, saygı sevgi sınırları içerisinde görevini yaptı. E, bundan sonraki süreçte de yeni e, seçilecek olan başkana başarılar diliyorum. Bize geçme noktasında bizim partimiz e, herkese açık. AK Parti gerçekten e, Türkiye'yi kucaklayan bir parti. E, bize geçmek gibi bir düşüncesi var mı yok mu emin olun ben resmi kanaldan kendi ağzından duymuşluğum yok. E, ama geçmek isterse de e, kapımız açık yani o noktada ne diyelim.
Tabii burada şöyle bir şöyle bir durum var zaten. Halk arasında dedikoduya mahal verilmiş bir konu, konuşulan bir konu haber niteliği taşır diyor zaten bizim şeyimizde.
Evet.
Ee, ona istinaden çıkmış bir soru zaten bu Sayın Vekilim.
Anladım. Burada bence asıl sorulması gereken kişi kendisi ama. Mesela şu an öyle bir imkanınız.
Yani sizin fik- sizin fikrinizi almak istedik siyaseten.
<laughs> Ya ben sonuçta AK Parti'ye geçmek istiyorum. İYİ Parti İl Başkanı AK Parti'ye geçmek istiyorum dediğinde e, biz burada e, kucaklarız parti olarak, AK Parti olarak. Yani biz e, istemiyoruz diyemeyiz.
Yani aynı sorular Rasim Ara için de soruldu mesela yani.
Anlatabiliyor muyum? Ya o konuda da bize daha önce hep sorulduğunda e, bu salonda, bu sahnede, e, her platformda verdiğimiz cevaplar aynıydı.
Evet.
E, Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği karar, vereceği karar her zaman başımızın üstünde dedik. Biz şehrin siyasetçileriyiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Aydın Belediye Başkanı bir e, geçiş yaptı. E, ben aynı zamanda AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimlerden sorumlu başkan yardımcısıyım.
Özlem Çerçioğlu, evet.
E, kendi bölgemde yani bana bağlı olan illerde de şu an geçmek isteyen belediye başkanları var. E, işte dün iki tane belediye başkanı bana ulaştı ki ben e, AK Parti'ye geçmek istiyorum, altyapısını yapalım diye. E, Siyasette bunlar oluyor. Açıkçası biz e, Sayın Cumhurbaşkanımız e, bu noktada gerçekten e, oldu.
Daha önce oldu, şimdi de olacak.
Şimdi siyasettir bu.
Bundan sonra da olacak. Tabii ki siyaseten hepsi.
Bu noktada biz keskin ve net konuşamayız. E, ben Siyasette yirmi birinci yılım. Yani kırk bir yaşındayım. yirmi yaşımdan beri siyasetin içindeyim. Hiçbir şekilde olmaz dedikleriniz olabiliyor. Olur dedikleriniz olamayabiliyor. Yani bu noktada hani samimi konuşalım dedik ya, samimi bir şekilde durum bu.
Evet.
Biz açıkçası herkesi kucaklama derdindeyiz. Halkı, halkımız da bence bu noktada kendi ne karar verirse biz de o karara saygı duyarız.